Merhabalar değerli İşimin Uzmanıyım izleyicileri. Sektörler arası Kıbrıs turumuza devam ediyoruz. Bugün Kıbrıs'ta Gazi Mağusa'dayız. Bu bölümümüzde İşimin Uzmanıyım programında Başlar Süt Ürünleri İşletme Yetkilisi Mustafa Başlar'ın misafiriyiz. Merhabalar Mustafa Bey, nasılsınız?
Merhabalar Ali Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle İşimin Uzmanıyım programına hoş, sizler de hoş geldiniz. Bizi misafir ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. İzleyicilerimize sizi kısaca bir tanıtmak isterim. Mustafa Bey kimdir?
Ee, teşekkür ederim Ali Bey. Ee, bizi tercih ettiğiniz için, bize bu şansı verdiğiniz için e, yine teşekkür ederim. Ee, bin dokuz yüz yetmiş e, Lefkoşa Abdi Çavuş Mahallesi'nin eski bir hastanesinde doğan Mustafa Başlar, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yetmiş dokuz yıllarında anne babasından e, bu mesleği devraldım. Hizmet anlayışımızda e, özellikle doğallığa önem veriyorum. E, benim yediğim, benim tükettiğim ürünü e, müşterilerimize e, aynı ürünü sunma gayretindeyim.
Her firma kendi işinden, kendi ürününden, kendi kalitesinden bahseder. Sizi diğerlerinden ayıran özellik nedir sizce?
Evet, e, bence e, bizim özelliğimiz e, doğal yaptığımız üretimlerin arkasında olmamızdır. Özellikle e, yoğurdumuz, hellimimiz mangalda e, dayanıklı, e, erimeyen, ağız tadına uygun bir hellim tarzımız vardır. E, bu da bir tercih söz konusudur diye düşünüyorum. Ürünlerimizde tabii başlıca Kıbrıs'ın geleneksel e, hellim ürünümüz mevcuttur. Bu tabii ki mevsimsel olarak keçi, koyun e, da dahil olmak üzere e, genel anlamda da inek sütünden yapılır. Bunun yanında yoğurt üretimimiz vardır. Ayran, e, çökelek, beyaz peynir, e, tabii ki lor, e, bunlar da üretimler içerisinde mevcuttur.
Sizi tercih eden müşterilerinize neler söylemek istersiniz?
Evet, e, buradan tabii ki e, her firmanın da kendine has bir müşterisi vardır. Müşteri olmazsa biz olmayız. Biz olmazsak e, onlar tüketemez. Yani bu halka içerisinde Yıllardır bizi e, severek tüketen tüm müşterilerime canı gönülden sevgiyle karşılıyorum. E, ileriki zamanlarda çok daha değişik ürünlerle de e, onların karşısında olacağımızın müjdesini de buradan vermek istiyorum. İşimin uzmanıyım.